Taktım ben.
Bence daha değil. Oturabilirsin.
Merhaba tekrardan.
Nasıl hissediyorsun kendini? Bir haftanın lideri ağırlığı geldi mi üzerine?
Daha gelmedi. Yarın gelecek inşallah. <laughs> Daha giremedim.
Omuzlarınızda tabii böyle bir sorumluluk var.
Evet.
Erkeklerde belki, kadınlarda Rümeysa haftanın lideri.
Evet.
Galada evleriniz adına rekabet edeceksiniz. Pre-galada ise ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı Rümeysa'ya? Hazır yakalamışken fırsat.
Ben tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum tekrardan.
Gerçekten yakıştı kendisine yani.
Hı.
Sağ ol.
Kalp konusunda ne düşünüyorsun?
Ozan verdi yani bence.
İlk olasılık Ozan dedin. Niye öyle dedin?
Güldü çünkü öyle söyleyince. Ekrandan gördüm ondan dolayı.
Ha.
Da bilemiyorum, sen mi vermiştin?
Yok, ben vermedim.
Belli etmişsin demek ki. Peki senin var mı söylemek istediğin bir şey Ozan'a? Teşekkürden başka.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kalbe kalple karşılık vereyim dedim.
Aynen öyle.
Peki arkadaşlar şimdi... Evet, bir de haftanın liderlerinin sorumlulukları olacak. Bunları önümüzdeki günlerde zaten açıklayacağız. Evle ilgili bazı kararlar vermek durumunda kalacaksınız. Ama şimdi o ilk kararı sen vereceksin. Bir baş başa romantik yemek ödülümüz var. Kiminle o yemeğe çıkmak isteyeceğini bize açıklayacaksın. Ama biz bir ilk temas olsun istiyoruz. Dün yaşadık ya, belki geldi. Şimdi onun için beyler ben sizi oraya ayağa almak istiyorum. Ayağa kalkarsanız çok sevinirim. Haydi bakalım. Tek tek ellerini tutacaksın. Söylemek istediklerin varsa söyleyeceksin. Ya da onların söylediklerini dinleyeceksin.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Yavaş.
Teşekkürler. Sen beni dövecekmiş gibi. <laughs> İki Trabzonlu fazla geçti.
Evet, fazla.
Teşekkürler.
Bir bırakmak istemedi sanki de.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Üçüncü oyu kimden aldığını biliyor musun?
Sen verdin.
Bilemezsin.
Öğreniriz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Selam.
Teşekkürler.
Ne haber?
Harika. Senden ne haber?
İyi.
Gözlerin gerçekten çok güzel.
Senin gözlerin de gerçekten çok güzel. Böyle kalalım.
Farklı bir mavisi var.
Yeşil değil mi seninki?
Yani su yeşili.
Güzelmiş.
Aldın mı elektriği?
<laughs> Aldım.
Hayırlı olsun.
O anlamda değil. <laughs> Teşekkürler. Merhaba. Ne haber?
İyilik sen.
Ben de iyiyim.
Güzel gözüküyorsun.
Sen de güzel gözüküyorsun. Teşekkürler. Kaldık böyle.
<laughs> Olabilir. Biz de bekleriz.
Kalabiliriz. Bozmayabiliriz bu durumu.
Bakalım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel bakalım yanıma. Evet tabii yani bu elektrik alma verme adı nasıl koymak gerekir bilmiyorum ama sevdiğin birisi olduğu zaman ayrılmak zorlaşıyor tabii ki. Kararını verdin, vererek mi geldin buraya yoksa burada az önce yaşadığın deneyimin etkisi olacak mı kararlarında?
Aslında iki kişi vardı yani aklımda. Sonuçta hani hiç kimseyi tanımıyorum. Tanıma fırsatı olarak düşündüm. Ama Oğuzhan'la Ozan yani şundan dolayı Oğuzhan çok sessiz, hiç
Kimlerdi? Beyler size yerinizi alabilirim. İkisi kalabilir. <laughs> Buyurun lütfen yerlerinizi.
hiç konuştuğunu falan görmedim. Hani tanımak amaçlı. Yoksa işte çok hoşlanıyorum, çok etkilendim. Öyle bir şey değil. Hani buradaki adaylardan
Sessiz. Neyi?
tanıyabileceğim iki kişi olarak gördüm yani öyle söyleyeyim. O şekilde.
Evet.
Burada ama pek elektrik veremedi bana. Çok sert baktı.
Bence bir daha deneyelim.
<laughs> Korkutucu baktı bana.
Peki bir daha deneyelim. Seçenekleri ikiye düşürdük. Zaten aklında iki kişi vardı.
Yumuşatmaya çalışıyor şu an bakışını.
Hayır, benim bakışlarım zaten nettir.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim. Bayılırmışım şöyle. Teşekkür ederim.
Gel bakalım. Ya hem en çok oyu aldın, gel yanıma.
Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Bir sarsıldın sen, gel. Hem en çok oy aldın, yarışmaya çok iyi başladın. Tebrik ediyorum. Haftanın liderisin kadınlarda ve aklında olan iki isim vardı.
Teşekkür ederim.
O iki isim şu anda karşında. Bir değil iki kez ellerini tuttun, gözlerine baktın ve bir karar vereceksin.
Kiminle?
Ozan diyorum ben.
Ozan'la baş başa romantik yemeğe gitmek istiyorsun.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Teşekkürler. <laughs>
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ozan, seni yerine alıyorum. Geçebilirsin yanına.
Buraya oturmayacak değil mi Özge Hanım? Buraya oturabiliyoruz.
Tabii tabii oturabilirsin. Geç yanına.
Ben mi geç?
Tabii ben size yaklaşayım. Ne hissediyorsun Ozan'cığım?
Çok mutluyum.
Hı.
Çünkü gerçekten buraya görselliğiyle etkilendikten sonra aşkı o görselliğe yüklemeye geldim dedim ve umarım o aşkı yaşayabilirim Rümeysa ile. Tabii daha başındayız, tanıyacağız birbirimizi.
Hı.
Evet.
Bu şekilde duygularım.
Oylardan biri senden geldi galiba, değil mi Ozan?
Evet, benden geldi.
Tamam, senden. Öbürü kimden acaba?
Acaba?
Acaba kimden?
Acaba?
<laughs> Senin var mı mesajın?
Tabii ki var.
<laughs>
Dinliyorum.
Evet.
Bitmiyor, bitmiyor. Berke'nin mesajları bitmiyor.
Ben Buse'yi yazacaktım normalde.
Hı hı.
Ona bunu götürürsen sevinirim.
Götüreyim.
Ama tek oy alacağını düşündüğüm için arkadaşımla beraber yemeğe çıkmanızı istedim. O yüzden seni yazdım. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Güzel jest.
Çok
Sağ ol.
Ya işte böyle de.
düşüncelisin.
Çok kibarsın. Her
Bu arada
Dün ben de böyle yapmıştım
zamanki gibi.
Ozan rica etti.
çünkü. Bana kimse rica etmemişti. Bunu ben kendim düşünmüştüm dün. Ben de sizin için aynı şeyi yapmıştım.
Teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Rica ederim.
Peki. Tebrik ediyoruz. Size de iyi
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
eğlenceler diliyoruz. Seni evine yolluyoruz.
Sağ olun.
Tekrardan teşekkür ediyorum herkese.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
İyi eğlenceler ve tebrikler Rümeysa'cığım.
Görüşürüz. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, evet beyler beni misafir ettiler bugün. Teşekkür ediyorum beyler. Umarım eğlenmişsinizdir, keyiflidir. Hem heyecan yaşadık hem sohbet ettik.
Bizim için bir şerefti Öykü Hanım.
Kızları daha yakından tanıdınız herhalde.
Evet.
Olsa, vallahi seni dinlemek isterim.
Vallahi yani tercihini yaptı. Saygı duyuyorum.
Hı hı.
Söylenecek pek söz yok.
Ama yani sana da böyle bir takım ipuçları da verdi aslında. Çok sert baktın. Belki mesafeli duruşundan seni yaklaşamadı.
Ya şöyle söyleyeyim. Aynen, ben mizacım serttir zaten.
Hı hı.
Her zaman da böyle olmuştur. Bunu istesem de değiştiremem. Ki böyle olmayı daha çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani sertimdir. Fazla çok konuşmayı da sevmem.
Hı hı.
Ama gerektiği zaman konuşmayı severim. Ya bir yanım sempatiktir, bir yanım espritüeldir ama genelde sertimdir. Sert bir mizaca sahibim.
Hı hı.
Dövecek gibi bakmışım. Yani bilmiyorum, bilmiyorum.
Yaklaşamadı belki de sana yani. Belki şimdi ama aklında olan isimlerden biriysen demek ki bir yakınlık, bir şey hissetti, sana karşı bir çekim hissetti ki aklındaydın.
Elektrik alamamış olabilir. Hı hı.
Ama ipucunu bıraktı.
Yani
Sen bilirsin tabii ki. Tebrik ediyorum Ozan'cığım.
bakalım.
Teşekkür ederim Öykü Hanım.
Sen nasıl hissediyorsun kendini?
Ben çok keyifli hissediyorum çünkü etkileşim yaşadığın bir, hoşlandığın bir insandan aynı etkileşimi almak çok güzel bir şey.
Umarım sevgimi ona hissettirebilirim en doğru şekilde. Ya duygularımın Rümeysa'ya karşı gerçek anlamda ilerletebileceğimi düşünüyorum. Daha çok başındayız tabii. Umarım ikimiz için en iyisi olur.
İnşallah daha sohbet edeceksiniz, konuşacaksınız, Baş başa vakit geçireceksiniz.
Evet.
Evler sizi sınava tabi tutacak burada, yani çok Kuvvetli bir aşk bile olsa o aşkı yıpratmak için tabii ki ev halkı ellerinden geleni ardına koymuyorlar.
Muhakkak. Umarım en dirençli bir şekilde çıkarız bu durumdan.
<laughs> Burası öyle bir yer.
Evet, dediğiniz gibi çok böyle belki saldırılar vesaire olacak ama işte mevzu oralardan güçlü çıkmak.
Mutlaka.
Onu başarabilirsek yaşam boyu zaten. Neden götüremeyelim?
İnşallah temelini sağlam atarsınız.
Kesinlikle.
Peki sevgili izleyiciler, biz adresimizi tekrar edelim sizlere. YouTube, Instagram ve Facebook'ta Kısmetse Olur Aşkın Gücü Official'dan bize ulaşabilirsiniz. Productionhouse.com.tr başvuru adresimiz sevgili izleyiciler. Oylamayı da hatırlatmak isterim sizlere. Oylama uygulamalarımızı biliyorsunuz. Kısmetse Olur Aşkın Gücü ve El Poder del Amor. Yurt dışından oylarınızı göndermek isterseniz kullanacağınız uygulamanın adı. Her gün iki kadın, iki erkek pozitif, iki kadın, iki erkek negatif oy kullanma hakkınız var. Oylarınızı kullanın, sevdiğiniz yarışmacılara şefkatinizi gösterin, sevmediklerinize nefretinizi demeyeyim artık, sevmediklerinizin oylarını eritin. Valla uygulama sizin elinizde. Yapacağınız şey diğer kısmetuslarla buluşmak, favori yarışmacılarınız için oyları dışarıda da biriktiriyor olmak. Ta ki o son 100. güne kadar dışarıda onlar için sizler çalışacaksınız. Ve tabii ki son söz sizin olacak şampiyonu belirleme aşamasında. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni misafir ettiğiniz için. Ben şimdi sizlere veda edeceğim ama sizin gününüz devam ediyor. Biraz bir değerlendirmesini yapın bakalım. Mutlaka bugün yaşadıklarınız da sizin kırmızı odalarınız var. Önce kadınlar yapacak, sonra sizler tercih edeceksiniz. Kırmızı oda önemli bir deneyim. Dolayısıyla kimi çağıracağınızı, ne konuşacağınızı burada biraz daha düşünüyor olmanız güzel olur diye düşünüyorum. Fırsatı yakalamış olanlar da ilerletin bakalım ilişkinizi.
Evet.
Teşekkür ediyorum misafir ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Hediye için de çok teşekkürler.
Ne demek?
Ozan'cığım çok ince bir düşünceydi. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür
Fincanımı da aldım. Bulaşığımı da bırakmadan gidiyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın sevgili izleyiciler.
Hoşçakalın.
Berke sana yolladı bunu. Şöyle söyledi. O vermiş üçüncü oyumu. Dedi ki hani ben tek oy versem bir işe yarar. Ben de tahmin ettim hani öyle.
Nasıl aşık olmayayım
Dedi ki hani bir anlamı olmayacağı için. Bir anlamı olmayacağı için sana verdim.
Ya.
Ozan arkadaşım düşündüğüm için romantik bir yemek yemeniz için.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Sen kimi seçtin? Kiminle
Anlatıyorum ve dinlemiyorum. Bak bitti.
Söyle.
Hadi dinleyelim. Biraz.
Hadi. İsim ver.
Hüsran, yine keder.
Arkadaşlar kıskanmayın, gelin dinleyin.
Aşkım çok teşekkür ederim Rümeysa.
sen değil ya. Yeliz.
Rica ederim.
Bu arada ilk hayırlı olsun.
Her daim, Her daim feryat figan. Bak yine hüsran, her daim feryat figan. Neyse arkadaş mutlu olsun.
Dinliyorum.
Beklemiyordum bu arada.
Nasılsın ya?
Bir şey anlatacağım. Biraz sessiz olur musunuz?
Sinir etti abi
Ben demiştim Rümeysa sana.
Aşkım.
Neyi?
Sen olacaksın diye.
Ben hiç olacağımı düşünmedim. Vallahi Yeliz'le Leyla dedim.
Ben de sen
Düşündüm seni bu arada.
Şeyler ya.
Ben net düşündüm.
Ya şimdi hani herkes gidiyor tek tek elini falan tutuyorsun hani.
Sen şeyde çok heyecanlandın Oğuzhan'da.
Biz izledik Oğuzhan.
Çok sert bakıyor.
Çok güzel bakıyordu ve çok heyecanlandı sende.
Bilmiyorum.
Peki şeyin kulağına söyledin?
Ozan da senin gibi bakıyor şöyle.
Bata ne söyledim böyle, onu duyamadık.
Ya o çok komik.
Sen eğildin.
Çocuğu gömdünüz
Çok komik. O benim gözüme bakıyor. Gözün rengi çok güzel. Farklı bir şeyler söylüyor. Ben de onu böyle eğiliyorum. Senin gözün de güzelmiş falan.
Niye eğildin? Mesela?
Boyu daha kısa ya yetişemiyorum.
Yani?
Hani göz göze gelemiyorum. Şöyle bakmam lazım.